Gülüm yaylaların otu kurudu da kurudu. At belinden tabancayı dağlar inlesin. Yat kolumun üstüne de göksün dinlensin. Gelemiyorum nazlı yarım, aylar karanlık. İkimiz de cahillik, elbet yanarık.
Değerli dostlar vallahi ya Bayram abi sen Türkiye bir başladın, yollar doldu be abi.
Alçaktan götürsünler benim salımı. Düşmanlara göstermeyin benim halımı. Düşmanlara göstermeyin benim halımı. İn aşağı çek yukarı, salla mendili. Tanımadım gülüm seni, tanıt kendini. Oturdum kalkamıyorum, lambayı yakamıyorum. Borcuna gelin aldım, yüzüne bakamıyorum.
Eyvallah abi. Abi güzel bir şey oldu ya. Ya nasip diyerek çıktık yola. Verdik iki tane ilçe arasında kısa bir mola. Girdik Bayram abimizle kol kola.
Evet.
Biz yürüyek be abi.
Aynen doğru.
Yollar yürümekle bitmez be abim be.
Aynen.
Aslan parçası benim Bayram abim be. Abi ne demişler? Ordunun dereleri demişler ya. Önce onu bir söyle bakayım. Ha, derenin kenarındayız. Değerli dostlarımız, Ordu'nun, Türkiye'nin en güzel sesli, en okka nefesli abisi Bayram abiyle birlikteyiz.
Ordunun değerleri,
Bayram abi mikrofon sende. Bir Ordu'nun dereleri, sonra da Gülcemal.
ordunun değerleri değil, Gülcemal.
Ordu'nun derelerini bilmiyor musun?
Ona sesim pek yatmaz.
İyi hadi bakayım Gülcemal, al bakayım abi.
Çıktım kurtlarda piyada duman geliyor. Duman. Kalk gidelim göl Cemal'da baban geliyor. Baban da ölüyorum da Gül Cemal.
Of of da yaralısın Gül Cemal. Gül cemalımın izleri desini gibi yüzleri hiç aklımdan çıkmıyor da gül cemalımın sözleri de belalısın Gül Cemal. Of of da yaralısın Gül Cemal. Kaçırdım gül cemalımı da tam oldu yarı. Koşuluk kimselerden olmadı da muhtardan oldu. Boşlukta belalısın Gül Cemal. Of of da yaralısın Gül Cemal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.